Merhaba sevgili dostlar. Ee, Bir Selanik akşamından hepinize iyi akşamlar. Bugün çok güzel bir gün batımı var. Ve buradaki şemsiyeler Selanik'in simgelerinden biri. Bugün e, mavi beyaz olmuşlar. Bunun nedeni e, yarın yirmi sekiz Ekim, e, yani Ohi Bayramı. Ohi Bayramı ne? E, yirmi sekiz Ekim bin dokuz yüz kırkta İtalya faşizmi Yunanistan'ı e, işgal etmek için e, Yunanistan'a ültimatom verdi. O dönem Başbakan Yannis Metaxas'tı ve Yannis Metaxas Atina'nın e, şey Atina'daki İtalyan elçiliğine e, bu ultimatuma karşı e, hayır, kabul etmiyoruz e, anlamında bir cevap verdi. yirmi sekiz Ekim bin dokuz yüz kırk, bin dokuz yüz kırk yani Metaxas'ın e, o gün verdiği cevap e, günden itibaren de e, İtalya, e, faşist İtalya işgaline karşı, daha sonra da biliyorsunuz Hitler, e, İtalya başarılı olamayınca Hitler de ama Almanya, e, Hitler Almanya'sı da İtalya destek için e, Yunanistan'a girmişti. O gün e, direniş, e, işte e, bu işgalci faşistlere karşı direniş başlar. Bundan kaynaklı da e, her yirmi sekiz Ekim Yunanistan'da, Kıbrıs'ta ve Yunanların olduğu her yerde Ohi Bayramı olarak e, kutlanır. Ee, Yunanistan'ın geçmişi hem içeride hem dışarıda e, faşistlere karşı mücadeleyle geçmiştir hep. Selam olsun dün de, e, bugün de, yarın da faşistlere, ırkçılara karşı mücadele verenlere.